Büyük oyuncak alışverişime hoş geldiniz. Çoğu LOL bebekten oluşuyor. Şimdi size birazcık bunları göstermeye çalışacağım. <laughs> Nasıl yapacağım inanın bilmiyorum. Çok fazlalar çünkü. Hemen sıra sıra size gösterip şöyle kenara alacağım. İlk önce şöyle LOL bebek konfetileri göstermek istiyorum. Bunlardan üç adet aldım. Şu arkamda gördüğünüz büyük LOL bebek serisinin bende olmayan sadece bir adet kalmıştı. Onu da bu alışverişimizde bulduk. Hemen bunu da koleksiyonuma ekledim. Yine LOL bebekten sürpriz toplar aldım. Bunlardan beş adet aldım aynı seriye ait. Sonra LOL bebekten farklı serilerden toplar aldım. Şöyle Fashion Show. Bundan iki tane almışım. Neden bilmiyorum. Şöyle LOL bebek All Star Sports serisi, bilmiyorum. Herhalde kabı hoşuma gitti. O yüzden bundan iki tane almışım. Sunshine Makeover var. Bakalım bunları farklı farklı aldım. İçlerinden neler çıkacak bilmiyorum. Family Shop serisi var. Bundan da ne çıkacak bilmiyorum. İki farklı model oluyor şu şekilde. Onun da ismi şöyle LOL Surprise Swap'mış. Yine Haribo serisinden iki tane machine var böyle. Bunların içerisinden yanlış hatırlamıyorsam şöyle tuşlara basacağız ve o şekilde figürlerin aksesuarları çıkacak teker teker. Barbie Mini'nin çok güzel videolarını izlemeyi çok sevdiğim şöyle minicik minicik figürleri var. Hepsinden karışık bir şekilde şöyle full kutu oluşturdum kendime. Bunlardan aldım. Eğer bu dev alışveriş videomu izlediyseniz çok fazla mini fridge aradık ama maalesef bulamadık. Onu ararken şu eski serilerden Fashion Fairies buldum. Şu mini Barbie'leri içerisine koyup figürleri oynatabileceğimiz iki tane ev tarzı şey aldım. Şimdi en güzellerine geliyoruz. Bakın. Çok güzeller. Şimdi hepsini tek tek gösteriyorum. Bir tanesi şöyle bir bebiş. Çok güzel. Bir diğeri şöyle. Renkli saçlı bir kızımız var. Sarışın saçları çok güzel bir kızımız var. Eğer bu ürünlerin fiyatlarını merak ediyorsanız YouTube kanalımda videonun tam hali var. Alışveriş yaparken günümü vloglamıştım. Oradan izleyebilirsiniz. Rengi değişen bir figürümüz var. Bunun saçlarına zaten bayıldım. Şöyle bebişli bir serimiz var. Toplam üç yüz yirmi tane farklı look yapabiliyormuşuz. Gerçekten çok güzel ve şu ilk zaten kutunun içerisindeki ilk kıyafeti bile bence çok güzel. Bakalım nasıl kombinler yapacağız bunlar. Hatırlamıyorum ama videodan fiyatlara ulaşabilirsiniz. Squishmallow'dan bir tane blind bag aldım. Bu şu boylarda. Bunlardan daha önce hiç açmamıştım. Bir denemek istedim ne çıkacak içerisinden. Orada açıkları vardı. Çok güzel peluş, yumuşak peluşlar var. Bakalım ne çıkacak. Bunu da birlikte açılışını yaparız. Benim büyük oyuncak alışverişim bu şekildeydi. Sizin bunların içinde en merak ettiğiniz ve en beğendiğiniz hangisi bana yorumlarda yazmayı unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bunları açtığımız videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.